Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, son günlerde İslam'a saldıran, peygamberlere hakaret eden, Meryem validemize iftira eden kişilerin maalesef çoğaldığını ve gündemin bununla meşgul olduğunu görüyoruz. Tabii bu konular gündem olunca kimin ne olduğu da ortaya çıkıyor. Kimileri bunları savunuyor, kimisi de bunların yanlış olduğunu haykırarak dile getiriyor. Adem Aleyhisselam ilk insandır ve ilk peygamberdir. Peygamberlerin bir özelliği vardır. Peygamberler zeki insanlardır. Fetanet diye onların bir sıfatı vardır, özellikleri vardır. Yani peygamberler zeki insandır, cahil değillerdir. Allahu Teala onları özel olarak seçmiştir. Kaldı ki Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Hazretleri Adem Aleyhisselam'la alakalı ve alleme Adem'el esma'e kulleha. Allah Adem peygambere bütün eşyanın isimlerini öğretti. Bunu bütün dilleri öğretti diye tefsir eden alimlerimiz de var. Sonra da meleklere hadi bakalım siz de bunların isimlerini söyleyin dediği zaman melekler bile acziyetini ifade etmiş. Karşısında aciz olduğunu ifade etmiş bir peygamberden bahsediyoruz ve buna cahil diyen bir kişiyi, bir güruhu görüyoruz. Aslında bu şarkı 5 sene önce yayınlanmış. Ben YouTube'a baktığım zaman 2017'nin Haziran ayında yüklenmiş bu şarkı. Peki o zamandan beri niçin gündem olmamış? Burada iki şey var. Ya Müslüman olanlar bu kadını hiç dinlemiyorlar. Veyahut da dinliyorlar da hiç umursamıyorlar. Keşke dinlemiyor olsalar ama öyle değil. Müslümanlardan birçoğu bunu dinliyor. Hem de kaç senedir dinliyor? 4-5 senedir dinliyor ve Adem Aleyhisselam'a, Havva validemize radıyallahu anha yapılan bu hakareti duymadılar mı acaba? Duydular ama umursamadılar. Peki bu olay basit bir şey mi? Bu olayı gündem yapan kardeşimiz var. Erdem kardeşimiz. Allahü Teala kendisinden razı olsun. Ona yobaz diye hakaret eden bir gazeteci var. Yobaz gazeteci. Aslında ben bu ifadeyi kullanmayı hiç sevmem ama kendisi o kardeşimize sırf dini mübini İslam'ı savunduğu için yobaz dediği için kendisinde yobaz olduğunu biz buradan öğrenmiş olduk. Bu diyor ki ya ne olacak ki insanı gaza getiren, aşka getiren bir şarkı ne var bunda diyor. Kur'an-ı Kerim'e bakalım. Allahu Teala Hazretleri Tebük seferinde İslami konularla alay eden birilerinden bahsediyor. Münafıklardan bahsediyor. Rabbimiz buyuruyor ki وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ اِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ. Onlara sorsanız ne yapıyorsunuz siz? Niçin alay ediyorsunuz? Niçin İslami değerlerle alay ediyorsunuz? Onlara hakaret ediyorsunuz? Derler ki biz dalmışız, eğleniyoruz. Yoksa başka bir amacımız yok. Öyle diyor ya, bir şarkıdan ibarettir. Ne var ki bunda diyor. Allahu Teala buyuruyor ki kul Habibim de ki onlara ebillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehziun. Allah'la mı, Resulüyle mi, onun ayetleriyle mi alay ediyorsunuz?
La ta'teziru, asla mazeret ortaya koymayın. Kad kefertum ba'de imanikum. Alay ederek, dinin şiarıyla alay ederek, dini sembollerle alay ederek kafir oldunuz Allah buyuruyor. Ne kadar net bir ayet-i kerime. Şimdi bu şarkıları dinleyen, onaylayan veya gülen veya eğlenen kardeşlerim, sana sesleniyorum. İmanın tehlikede. Onun için tövbe istiğfar etmelisin. Bugün izlediğimiz diziler, seyrettiğimiz televizyon programları, dinlediğimiz şarkılar bizi dinden çıkaracak o kadar çok ifadeler var ki. Onun için Müslüman uyanık olmalıdır. Müslüman dinine sahip çıkmalıdır. Bir kötülük gördüğü zaman gücü neye yetiyorsa onunla bu konuya tepki göstermelidir ki birileri bir daha böyle bir şey yapmaya cesaret edemesin. Adem Aleyhisselam'a inanmıyorsa, eğer bizim dini değerlerimizle bir alakası yoksa içinde kalsın. Ama bunu hakaret malzemesi yaparsa biz Müslümanlar olarak bu konuda ciddi olarak tepkimizi göstermemiz gerekir. Rabbimizin şu hükmünü unutmayalım. Ve kad nezzele aleyküm fil kitab. Kur'an'da size şöyle bir hüküm indirdi Allah. Nedir o? En izâ semi'tum âyâtillâhi yukferu biha ve yustehze'u biha. Allah'ın ayetleriyle, Allah'ın nişanı sembolü olmuş olan şeylerle veya Kur'an ile alay edildiğini işittiğiniz zaman felâ tek'udû ma'hum. Onlarla beraber oturmayın. İnneküm izen misluhum. Hala onlarla oturmaya devam ederseniz, onları seyretmeye devam ederseniz, onları dinlemeye devam ederseniz sizi de onlar gibi yaparım buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Rabbim dinimize sahip olabilmeyi nasip eylesin. Allahü Teala bunlara da hidayet nasip eylesin. Hidayetleri mümkün değilse kahreylesin, perişan eylesin.